Şurada oturayım. Budapeşte'nin göbeğinde oturayım aga.
Evet arkadaşlar. Bakın neredeyiz, neredeyiz? Budapeşte'deyiz arkadaşlar. Bu gezi arkadaşlar 2019'da gerçekleşti. Tabi o zamanlar YouTube'la uğraşmadığım için sessiz çekmiştim. Onun için videonun bazı yerlerinde böyle atlayıp sizler için bilgilendirme yapacağım. Otelime yerleştim arkadaşlar ve geziyorum şu anda Budapeşte'yi. Görüyorsunuz.
Nice.
No, kochen eine Kochen. Not expensive.
Şuna bakar mısınız ya?
Evet, duyduğunuz gibi de arkadaşlar burada aslında yazın göbeği ama bir fırtına başladı ve bir yağmur başladı. Islandım. Sonra otele gittim. Tüm üstümü değiştirdim. Geri gezmeye başlamıştım. Güzel bir yaz yağmuruydu. Aslında serinletti. 30 derece falan vardı. 30'u geçkindi hatta. Burası da böyle İstiklal Caddesi gibi bir yer Budapeşte'nin arkadaşlar. Burada geziyorum. Güzel gezilecek, yemek yenecek yerleri var. Hoş. Görüntülerden de izlediğiniz gibi bol bol tradisyonel, yöresel giysiler ve yemek satan marketleri, restoranları var.
Evet, ben halen geziyorum burada. Güzel arkadaşlar, şöyle Budapeşte'yi ben çok beğendim. 4 sene evvel gittim ama gerçekten yani ilk 3 şehire girer en beğendiğim şehirler arasında. Muhakkak eğer ki imkanınız olursa Budapeşte'yi ziyaret edin arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Tuna Nehri'nin ortasından geçtiği, ikiye böldüğü bir şehir arkadaşlar.
Hacia nuestro barco.
Evet, burada da böyle teleferikle yukarı çıkabiliyorsunuz. Ve oradan da Budapeşte'yi tüm ayağınızın altında görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şehrin bir tarafı, yani Tuna Nehri'nin bir tarafı eskiden Buda, diğer tarafı da Peşte imiş. Sonra Budapeşte olmuş. Öyle anlattılar orada arkadaşlar. Gerçekten yukarı çıktığınız zaman görüntü muhteşem. Şimdi birazdan da göreceksiniz arkadaşlar.
त्यस्तो नगर न, मैले के भने त्यो खिच्दैन, यो ट्र्याक पनि चाहियो। देखि आउँछ कि यो।
Да, но просто если бы она была везде красивая, как Будапешт, одно дело, а тут надо
Так що забирати легально.
Burası da Markthal. Bak burada da Aldi varmış. Aldi.
Slagerij. Slagerij çok. Ya da slagerij bölümü. Aa bak meyve sebzeler. Patates. Bak Macar yemekleri. Acayip güzel görünüyor. Pasta, sosisler, pilavlar var. Pilav, makarna. Ekmek de buradan alabiliyor. Bak patates oturtması. Sarmalara bak ne kadar büyük.
可是我查他们说这边走上一个，我是找没有开到
Paprika. Bak dolma. Gulaş. Macar yemekleri. Pişi. Pişinin içine böyle Nutella paket. Bak turşuları. Macarlar da bu işi çok seviyor ha. Tül perde meselesi. Bak çoraplara bak. Nescafe. 1500 diyor. 5 euro, 4,5 euro. Şehir görmek istiyorsanız gelin Budapeşte'ye millet. Bence dünyanın en güzel şehri. Tabi daha modern şehirler vardır ama burası modern değil, klasik. Ama muhteşem bir şehir burası.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Uykum geldi. Yatacağım şimdi. Bakın otelimden direkt Tuna Nehri'ne bakıyordu ve içeri hal pazara bakıyordu arkadaşlar. Otel de güzel. Meininger Hotel tavsiye ederim. Öyle arkadaşlar, böyle bir video yaptım. Eski videoları, parçaları toparladım. Sizlere bonus vlog olaraktan arkadaşlar. Yani normal vlogun yerine geçmiyor bu. Bonus vlog olaraktan sizlere bunu sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın burada da artık geri dönüyorum Hollanda'ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.